Niye bana açtırıyorsun ki şu an kasa ya? Hayır bak, kasa açınca kardeşim, tamam mı? Ben gaza geliyorum. Bir tane değil 10 tane açıyorum. O sıkıntı.
Oğlum bak tamam, bir tane aç abi, sıkıntı yok bak. Bir tane açacağım bitecek. Öküz gibi paran var. Bir şey olmaz.
170 liram var abi, gider skin alırdım ya.
Kanka tamam. Bak oğlum bak çıkarsa bir de çıkarsa.
Ya çıkmazsa işte, çıkmazsa benim götümü kim toplayacak kardeşim?
Abi çıkmazsa Allah yani kardeşim olduğu kadar olmadığı kadar yapacak bir şey yok.
Bak alıyordum, alamadım bak, mouse izin vermedi. Bak bu bir işaret kanka, açmayalım.
Bence Mouse seni sevmiyor.
Kanka çıksa çok güzel olur da kanka çıkmayacak ya, of ya.
Kelebek ya. Ama abi bak bunu bilemezsin tamam mı? Bunu bilemezsin.
45 lira bir anahtar, Allah kahretsin. Ya kanka çıkmayacak ya.
Allah'ım. Sen inşallah Rıfat'a güzel bir skin çıkart Rabbim. Amin.
Önce sticker mı açalım kasa mı? Kanka
Bak ben zorlamıyorum. Bak ben zorlamıyorum. Yani olacaklardan sorumlu ben değilim.
sticker mı açsak ki lan? Yo sen sorumlusun, bekle, öyle bir şey yok da. Açtım gitti, hadi hocam be, hadi be.
Ama bakıyorum.
Kanka çok pembe geçti, gelmeyecek.
Aa.
<laughs> Ne koyayım.
Bir tane daha aç be. Bir tane aç bir tane daha be.
Hiç bak düşünmeden açtım. Hadi hocam pembe. Beyler yarayıyoruz.
Oy iyi be. Çok güzel çıktı.
Beyler yarayıyoruz. Hadi hocam.
Aç bir tane daha.
Geldi geldi hocam, pembe geldi.
Yapıştır. Geldi.
Holo geldi holo.
Oo çok güzel bu arada bu.
Ya oğlum bak başladım işte.
Rıfat battı.
Ama koyayım ya, bir kasa açtığım zaman açasım geliyor işte ya. Açtım.
Kanka bademi açtır. Bademi açtır.
Kanka bademi şimdi çağırayım mı lan, alayım mı lan bademi yanıma?
Bademe kanka bak kamera aç, bademi açtır.
Tamam lan bekle amına.
Oğlum şu tipe bak ya Allah'ım.
Araç bu. Badem. Mikrofonu yalama da. Heh, tamam. Tamam.
Kanka şu bademi göstersene kameraya.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Dur dur dur.
Oğlum tipe bak.
Bir.
Bir.
Let's go haydi.
Bas.
Tamam.
Haydi oğlum.
Hadi.
Haydi. Bence geldi be.
Gel lan helal lan bize.
Oğlum yine MP9 geldi ya.
Abi.
Tamam bir tane aç abi, sıkıntı yok bak. Bir tane açacağım bitecek.